Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi İmam Hüseyin'in çadırının bulunduğu yer. Bu orta bölmenin diğer tarafı bayanlar ziyaret ediyor. Bu tarafını erkekler ziyaret ediyor. Ya İmam Hüseyin.
Çektin mi beni?
Gelin. Çekmedim. Video çekiyorum. Arkadaşlar burası da Zeynep anamızın çadırı. Burası da Zeynep anamızın çadırı. Ya Zeynep ana. Bu Zeynep anamız bu Kerbela'nın fatihidir. Savaşına kadar kaybetsek de Zeynep ana dimdik durmuş, Hüseyin'in gücünü yere düşürmemiştir. Buradaki savaşın tek bir galibi vardır. O da Zeynep Ana'dır. Çünkü ezilmemiştir.
Burası Zeynep Ana mı değil mi?
Zeynep Ana'nın çadırı burası.
Gözümün insanlık görsün. Çek çek.
Ziyarette burayı gösteriyor.
Burası da Zeynel Abidin'in çadırı.
Oo, o çile çektiği yer değil mi?
Çile çektiği yer değil. Kerbela'da konakladığı, çadırın bulunduğu yer.
Yani çile çadırdan dışarıya çıkamadı.
Çile değil, çadırda.
Beşik de var değil mi burada?
Çıkamadı değil, çıkamadı.
Hastaydı, hastaydı.
Beşik de burada değil mi?
Beşik öbür tarafta.
Hastaydı.
Oraya çıkış herhalde hadi.
Ya gel ya. Esselamu Aleyküm. Satılmış abi. Satılmış abi. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Gelin.
Ya Alekber. Ya Alekber. Ya Alekber. Burası da Alekber'in çadırı. Savaşan 200-250 civarında, söylentilere göre 200-250 civarında bir Yezid askerini öldürdükten sonra 400-500 kişilik bir pusu kuruyorlar ve bunu o pusunun içerisinde öldürüyorlar. Yoksa normalde 14 yaşında olmasına rağmen hiçbir Yezid askerinin gücü yetmiyor. 14 yaşında olmuş olmasına rağmen. Burası da Alekber'in çadırı.
Alekber'in değil mi?
Alekber'in çadırı.
Ben depoladım kesimden abi. Allah kabul eylesin.
Geçin karşı boşluğa oturun. O boşluğa oturun. Bayanları da alalım. Hep beraber orada bir muhabbet edelim. Satı. Gel sesime gel. Sesime gel, gel. Gel. Gel yavrum gel. Gel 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 gel. Gel gel sağından gel. Sağından gel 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 gel. Ha buradayım. Satılmış abi. Karşıda gördüğün resim var ya. Kerbela'nın o zamanki görüntüsü bu. Karşıda gördüğün resim Kerbela'nın o zamanki görüntüsü. Şu görüntü Kerbela'nın görüntüsü.
Yezidler etrafa Haydar ya tepeloma dolmuş diyor. Çekeceğim de çekemem.